Merhaba arkadaşlar, ben eğitim koçu Doktor Ali Özenç. Bu videomda sizlere koçluk sistemimden bahsedeceğim. Aslında koçluk sistemim her öğrenciye özeldir. Koçluğa başlamadan önce öğrenciyle yapacağım ön görüşmeden sonra ona uygun bir program, bir sistem hazırlarım. Fakat koçluk hakkında bilgi alabilir miyim şeklinde sorular geldiği için genel hatlarıyla koçluk sistemimden bahsedeceğim. Koçluk sistemimde arkadaşlar haftalık program, günlük takip esastır. Haftalık olarak hazırladığımız programa öğrenci günlük olarak dönütler verir. Ben de buna göre değerlendirme yaparım. Öğrencinin seviyesine uygun seçmiş olduğumuz kaynaklardan başlayarak konuları bitirtirim. Deneme sınavları ve soru bankalarını analiz eder, öğrencinin eksik olduğu konularla yönelik çalışmalar hazırlarım. Aynı zamanda haftanın belirli gün ve saatlerine tekrar saatleri koyar ve öğrencinin konuyu unutmamasını ve konuların birikmemesini sağlarım. Haftanın bir günü de Zoom üzerinden görüntülü görüşme gerçekleştiriyorum. Bu görüşmede haftanın genel değerlendirmesini, gelecek haftanın plan ve programını ve aynı zamanda rehberlik konularını konuşuyoruz. Bu görüşme yaklaşık olarak 45 dakika ile 1 saat arasında sürmektedir. Ayrıca öğrencinin velisiyle belli aralıklarla iletişime geçer ve öğrencinin genel durumuyla alakalı bilgilendirme yaparım. Genel hatlarıyla koçluk sistemim bu şekildedir. Daha detaylı bilgi almak için iletişime geçebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.